Evet, çok güzel olacak. Harika, yaşasın.
Pekala çocuklar, ilk mezuniyetinizi yaşamanıza fazla uzun bir zaman kalmadı.
Ha, çok hoş.
Bu yüzden yarın için oldukça özel bir programımız var. Hatırlıyor musunuz? Geçen hafta size ilkokulun yeni öğrencilerle tanışmak için bir toplantı düzenleyeceğini söylemiştim.
Evet, evet.
Umarım ilkokulda da seninle aynı sınıfta oluruz. Bayan Federline dedi ki...
Aa, bak işte orada.
Ha? Ah. Hı? Aha, okula başlamıştı değil mi?
Hı hı. Görünüşe bakılırsa Harry'nin bir sıkıntısı var.
Merhaba. Bir sorun mu var Harry? Söylesene, neyin var?
Yok bir şey, siz beni merak etmeyin.
Ha.
Hmm.
Sadece üçüncü sınıftan bir öğrenci bana çok acı bir biber yedirdi. Ama ben ona karşı hiçbir şey yapamadım.
Acı biberi mi?
Evet, ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Ee, biliyorum tabii.
Hmm.
Ha.
O haylazın adı Leander.
Hmm. Bence büyük çocukların böyle şeyler yapması çok kötü.
Bu arada çok acı biber nedir?
Bunlar çok acı küçük kırmızı biberler. Annem onları Çin yemeği yapmak için kullanıyor. Hatta dün markete gittiğimizde de biraz aldı. Bana çok acı oldukları için sakın yeme dedi.
Tadı değişik şeyleri önemsemem. Zeytin bile yerim, çok lezzetlidir. Bana sorarsan Harry bunu hak edecek bir şey yapmıştır kesin.
Evet, haklı olabilirsin. Hmm. Aa!
Laura?
Ha!
Ne?
Neler oluyor?
Ha?
Ah! Ah!
Aa. Neler oluyor Laura? Neyin var böyle?
Ah! Ağzımın içi yanıyor. Ciddiyim. Tam üç büyük bardak su içtim. Suyun üstüne de beş altı tane çikolata yedim. Ah, bu Leander çok kötü bir çocuk olmalı. Hatta Harry ona kaba davranmış olsa bile. Daha onunla tanışmadım bile. Eminim Harry'den bile iri bir çocuktur. Ve ondan çok daha kötüdür.